Hoppala. Ha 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 ha. Buldu. Buldu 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 buldu. Oo. Hemen buldu. Aha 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 aha. Aha lan, aha lan, emirirsin lan, emirirsin. Aha ha. Aha lan, aha lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maşallah güzel bir yavru. Dişi. Yorumlarda herkes bunun e, erkek olduğunu e, söylemişti. Ama annesi bunu dişi buzuladı. Fark etmez. Çok da güzel bir yavru. Ondan sonra çiftlikteki genel durum. Öbürleri e, devam ediyor. Baştaki yavru ceylan, Şarala Muhtar, Berat. Evet. Böyle bir genel gösterge yapayım. Bu da bizim e, maskot cütlük. Evet. Sporcu. Benim Helefort, Muhtar. Çiftliğin ak kafalı düvesi. Evet. Bu da bizim e, montofon. Büyük montofon. Bunu satacağım kısır. Bu da bizim çiftliğin koca ineği, ilk inek. Şimdi yine şeye başlıyoruz. Evet. Çiftlikteki son durum bu şekil. Herkese bol seyirler.